Set iki yüz seksen beşin çözümleriyle karşınızdayız arkadaşlar. X lira para n kişi yerine n eksi dört kişiyle eşit olarak paylaştırılırsa her birine düşen para miktarı ilk duruma göre X ve N türünden ne kadar artar diyor. Şimdi arkadaşlar X para X para n eksi dört kişiye paylaştırılırsa bu kadar olur. N kişiye paylaştırılırsa şu kadar para düşer. Ne kadar artar diyor. Aradaki fark kadar artar arkadaşlar. Ne yapacağız? Payda eşitleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bunu n ile, bunu n eksi dört ile çarpacağız. Ne oldu bu durumda? Şurası ne oldu? Xn. Burası da e, eksi xn artı dört x. Şunlar gitti. dört x bölü x çarpı, pardon, dört x bölü n çarpı n eksi dört oluyor. Aynen böyle bir şey. Evet, böyle bir şey. Cevabımız Adana. Bu kadar fark yaratmış oluyor arkadaşlar bu durumda. Bir miktar kalem altı çocuğa eşit olarak paylaştığında kişi başı A tane kalem düşüyor. Okey, o zaman altı A tane kalem var. sekiz çocuğa eşit paylaşırsa kişi başı kaç tane kalem, düşen kalem kaç azalır diyor. Hmm. O zaman altı A bölü sekiz kalem düşer kişi başı. O zaman A'dan A'dan altı A bölü sekiz çıkarırsak o zaman ne olur burası? sekiz, iki A bölü sekiz, yani A bölü dört bir azalma görülür arkadaşlar burada. Gelelim buraya. Hemen bakıyoruz. Şöyle biraz geniş tutalım. Bir soru bankası için X öğretmen soru yazmaktadır. Bu kitapta toplam A tane soru olacağından soru sayısı öğretmenler arasında eşit olarak paylaştırılmıştır. Merve öğretmen payına düşen sayıda soru yazdıktan sonra başka soru yazmamıştır. Yani o zaman e, X öğretmen var. A tane soru var. O zaman Merve öğretmen A bölü X tane soru yazmıştır. Okey. Başka soru yazmamıştır. Y tane öğretmen ise soru yazmaktan vazgeçmiş, hiç soru yazmamıştır diyor. Tamam. Geriye kalan öğretmenler soru yazmaktan vazgeçen bu öğretmenlerin başlangıçta plana göre yazması gereken soruları da kendi aralarında eşit olarak paylaştırmıştır. Ve bu sorular ile başlangıçta kendi paylarına düşen soruları da yazmışlardır diyor. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. Şimdi A tane sorumuz vardı. Şimdi A tane sorumuzdan artık A eksi A bölü X tane sorumuz kaldı. Merve öğretmen çözmüş. Şimdi geriye kaç öğretmen kaldı? X öğretmen vardı. Y tanesi gitti. Merve öğretmen de gitti. O zaman bu kadar soru çözdü. Yani her birinin başına düşen soru, kalan hocaların başına bu kadar soru çözdü. Merve öğretmen bir öğretmen arkadaşının yazdığı soru sayısının yarısı kadar soru yazdığına göre. Yani o zaman Merve öğretmen şunu yazmış. Yarısı kadarsa o zaman Merve öğretmeni şöyle yapalım. Merve öğretmenin sorusunu gelip iki ile çarpacağız. Şöyle. Böyle bir eşitlik kuruyoruz burada.
Tamam. Bunu da kurduk. Ee, aynen bunu da kurduk. Buna göre diyor x'in y türünden eşiti nedir? Şimdi sevgili arkadaşlar şöyle bir hareket yapacağız. Şimdi burada ne oldu? iki çarpı a bölü x. Şimdi eşittir. Bakın şurayı da a parantezine alalım. A parantezinde bir eksi bir bölü x bölü x eksi y eksi bir. Şimdi bakın şuradaki a'lar birbirini götürür. Aynı tarafta olduğu için. Şimdi burada gelip bununla bunu çarpıyorum. Bakın iki x eksi iki y eksi iki. Bakın buna da bunu çarpacağım. X, bakın bir bölü x'e x'i çarparsak gider bunlar. Eksi bir. Şimdi diyor ki x'in y türünden eşiti. O zaman bunu bu tarafa atalım. Burası x kaldı. Bununla bunu da bu tarafa atalım. iki y artı iki eksi bir oldu. O zaman iki y artı bir oldu. X'in y türünden eşit. iki y artı bir. Oldukça fantastik ve yani bayağı iyi bir soru arkadaşlar. Şahane bir soruyu çözdüğümüzü söylemek isterim. E, hakikaten full olarak soruyu anlamanız gerekiyor. Ancak o şekilde çözebilirsiniz. Hemen bir sonraki setin çözümüne geçelim sevgili arkadaşlar.